İki atımız var. Geneloğlu önde, Ömer Bilici ikinci sırada. Yarış bu şekilde sürüyor. Birinci turun birinci virajı böyle geçildi. Birinci düzlükteler birbirlerini sağlarında takip ediyorlar. Yarış bu şekilde sürüyor. Geneloğlu yine bir boy yarışı önde götürüyor. Binici hemen yanında sağrısına girdi. Evet, yine virajda yan yana geldiler. Yarış bu şekilde devam ediyor. Hakemler teknik konuları değerlendiriyor. Evet, bir bozuk kaldı. Yeşil. Geneloğlu bir bozukla gidiyor. Diğer bir, binici bir boy önde. Hemen onu Geneloğlu takip ediyor. Birbirlerini çok sıkı bir takip var. Geneloğlu for girdi. Şu anda ikinci tur bit- bitmek üzere. Bir turumuz daha var. Kafa kafaya bir yarış oluyor. Geneloğlu yarışı öne aldı. Son tura girdiniz. Son turu koşuyorsunuz. Geneloğlu önde. Hemen arkasında binici. Yarış bu şekilde sürüyor. Hakemler teknik konuları değerlendiriyorlar. Evet, Geneloğlu iki boyu açtı. Binicioğlu hemen onu takip ediyor. Yarış bu şekilde sürüyor. Evet. Evet. Geneloğlu yarışı öne aldı. Açık ara yapıyor. Açık ara yaptı götürüyor. Binici arkada. iki bin yirmi üç yılının ithal atlarda A grubunda birincisi belli olacak birazdan. Yarış bu şekilde sürüyor. Evet, son viraja Geneloğlu yine açık arayla girdi. Yarış bu şekilde sürüyor. Binicioğlu arkada, o da mücadelesini sürdürüyor. Evet. Evet, pist üzerinden çekilelim. Evet. Geneloğlu birinci ve Ömer Binici de.